Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 All of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me with ease, joy and glory. All of life comes to me with ease, joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with ease, joy and glory. <laughs> All of life comes to me with ease, joy and glory. Hadi bakalım. 90 saniyelik mantralar. Hayatının direksiyona geçme zamanı geldi. Günaydın. Seçim senin.